Herkese selamlar.
Merhabalar.
Çavi,
Gavi
Mece,
Stüdyosu hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Aa, bugün Modlu Survival'ın birinci bölümündeyiz. Yuppi.
Uhu.
Hadi gel.
Çavicim bu çiçek sana.
Oo, canavarın mavi çiçeği.
<laughs>
Sağ ol. Ben canavarım artık.
Oo.
Ben artık canavarım.
<laughs> Yani of, çok iyisin be.
Nasıl? Bak bak bak.
O köy var.
Bak köy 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 koş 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 koş.
Koş koş koş. Oha.
Demirciyi ben alacağım. Ben alacağım. Ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım.
Hayır benim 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 ben, ben takıldım ama buraya.
Ben daha hızlıyım. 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 Ben daha hızlıyım.
Ama benim ama benim ama benim ama benim ama benim ama benim. Ama ya.
<laughs> Camdan aldım, gördün mü? İzleyiciler gördü.
Ya bari
Al hadi.
bir tanesini gel bölüştür.
Sen çok maden yapıyorsun. Bu senin olsun. Al bu senin olsun.
Oh tamam.
Al şu da senin olsun.
Eyvallah. <laughs>
Al şunlar da senin olsun.
Oh eyvallah.
Ben de bunu takayım. <laughs>
Oh yeah. Aa bu ne? Oha!
Ocakla uğraşalım.
Çağır çağır şunu. Çavi çavi şuna bak.
Kanka bunu buraya sıkıştırıyor, sıkıştırıyor, sıkıştır, sıkıştır. Ben dur, ben toprak getiriyorum. Tut, tut toprak getiriyorum. Ha oğlum bir dakika ya, ne uğraşıyorsun?
Ben de ben
Sal bir sal.
Oğlum.
Köylüyü alamıyoruz mu oğlum kamyonda? Al koy şuraya içeri.
Aldım.
Kapının önüne toprak koyacağım.
Hmm, okey okey.
Dur bekle.
Sen burada kalırsın.
Koyma da. Koyma da. Kapıyı kır, sen kapıyı kır, sen kapıyı kır.
Oğlum.
Ben toprak aldım.
Tamam tamam çıkamıyor zaten, koydum ben.
Ha, tamam. Tamam, unutmayalım burayı. Yürü gidelim. Ben cinavarım kanks.
<laughs> Hayır onu bana ver. Benim saçım mavi. Her şeyim mavi benim. Ver.
Bana ne? Sen mavi donlu, mavi şortlu, mavi kıyafetli, mavi saçlı canavar olsan da ben ben de canavarım.
Ya.
<laughs> Ben Chicken Holmes ol.
<laughs>
Ben tavuk karakteri yapayım bari kendime. Chicken Holmes olayım.
Oo, ya karakter falan değiştirme kanka ya.
Tamam.
<laughs>
Gavi.
Efendim canım.
Kanks. Ee, bence izleyiciler abone olup like atsın mı?
Atmazlarsa şimdi ayıp olur yani. Ne diyeyim, biz o kadar uğraşıyoruz. Ya artık yeni içerik üreticisi biziz.
<laughs>
Öyle diyelim size.
Kanka sen Chicken Holmes oldun ama.
Artık herkesin yerini alacağız arkadaşlar.
Sen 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 Chicken Holmes oldun, bir yandan oldu. <laughs> Atmazlarsa ayıp falan. <laughs>
Ee, yani ayıp olur yani.
Chicken Gavi. Holmes Gavi. Chicken D V'ye girelim oğlum bir ara.
<laughs> Şiş burası benim.
<laughs> Çaldım çaldım çaldım. Şu, şu fırını al, fırını al. Bak canım çok az, canım çok az. Kömürleri al şuradaki.
Ben alıyorum, biliyorum, görüyorum ki senin canını.
Aa, inşallah kasmıyordur şu an izleyicilere ya.
<laughs>
Kasıyorsa çok üzülürüm.
İnşallah. Ya kasmaz kasmaz. Sıkıntı yok.
Kasmaz kasmaz kasmaz. Balkabaklarını da çal.
Kasmaz.
Balkabaklı bir tane araba vardı. Ha bu arada araba da yapacağız arkadaşlar. Modlu Survivor oynadınız mı?
Oo. Ya bence modları söylemiyorum.
Yuppi.
İzle izle görsünler ya.
Yani.
<laughs>
Yani abim bak şimdi Burak'a aldık lan.
Of neyiz ya biz?
<laughs>
Yakında Yusuf D'de olacağız arkadaş.
Yusuf T'ye az kaldı. Yatak çalıyorum ben şuradan.
<laughs> Yusuf D.
En sevdiğim YouTuber M C olarak Chicken House, Yusuf T, Buraka,
Ya abim şeyi unutuyorsun. Ne kimdi lan o?
Mavi Slime. Mavi Slime.
Ha, Mark Slime da iyi.
Aykut Sönmez.
Ee, evet, o da, onu da biliyorum tabii, kim bilmiyor ki.
Aykut Sönmez işte Mavi Slime'ın yanındaki yok mu?
Arkadaşlar, e, arkadaşlar nasıl bir yani ne Minecraft'ta neler yapmamızı istiyorsanız söyleyin ama bu seriyi biz devam ettireceğiz.
At kafası işte ya.
Yani farklı seri istiyorsanız nasıl istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Yeah. Şu an büyük birden fazla izleyicimiz yok ama neyse. Yine de inanırsak her şeyi başarabiliriz.
Bir şey olmaz. İzlerler, izlerler.
İnanmak başarmanın, inanmak başarmanın yarısıdır.
Yakında görüşeceğiz. Evet, e, biraz saçma söyledim de olsun.
Abi okçu yapsam mı şuradan? O, okçu yap okçu. Şunların bir tanesini. Bu kadar köylü var.
Okçu mu? Bilmem ki.
Acıktım, ekmek yiyeyim bari.
<clears throat>
Ekmek nimettir. Cinavar. Ha, mavi çiçeğimi koydum.
Aa, sadece ne var mı diyor.
Mavi çiçeğimi koydum. Mavi çiçeğimi koydum. Ha, aldım.
<gasps> Niye koyuyorsun?
Yanlışlıkla koydum.
Tamam.
Nı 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 nı. Nı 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 nı. Şundan üç tane kas daha bana. Şundan bana üç tane kas. Bana şundan üç tane kas Gavi. Bak Gavi. Üç tane kas şundan. Ha ver. Oo.
<laughs>
Odun da ver. Odun versene. Ha sağ ol.
Attım ya yarısını. Dur bir sakin.
Sağ ol. Ha, mavi çiçek, mavi çiçek, mavi çiçek, mavi çiçek. Heh.
Bende de mavi çiçek vardı aslında. Seni yalnız bırakıyorum artık, ben kaçıyorum.
İnşallah arkadan annem gibi ses falan gelmiyordur ya.
Yok gelmiyor gelmiyor. Benim sesi geliyor mu?
<laughs> Kanka anlık yarım kalp oldum, bilgisayar gitti. İzleyiciler anladı. Ne demek istediğimi.
Ben sesini duydum bir anda <gasps> diye ses geldi.
Uhaha oldu hatta bende. İzleyiciler gördü.
<laughs>
Bana yemek lazım. Yemek, mamma. Mamma istiyorum ben.
Bende altmış iki tane ekmek var.
Ha mavi çiçeğimi şeyin içine koydum. Gübrenin içine koydum. Mavi çiçek.
Bende altmış iki tane ekmek var.
Mavi. Nereden aldın lan onları? Her şeyden yaptım. Lan bende de harbiden kırk altı tane saman balyası var.
<laughs> Oha, bende yirmi iki tane vardı.
bir, iki, üç, dört, beş stack kanka.
Bende üç stack oldu tam. Bende altmış dört tane yaptım.
Gece acıkana çorba, iyilere çorba. Biliyor musun o reklamı?
Abi reklam yapma reklam. Aa.
Kanka iki, dört, altı stack şeyim var.
Ya niye reklam yapıyorsun?
Kanka ne yapayım? Aklıma o geldi.
<laughs>
Bir anda aklıma geldi, ne yapayım? Yani kurumun reklamı değildi bu arada arkadaşlar.
Olsun.
Kendim öylesine söyledim.
Evet. Evet öylesine. Bizim reklamımız.
Bizim reklamımız yok.
<laughs>
Ha, ama klibimiz var. Çok kötü olsa da bir tane klibimiz var. Yavaş yavaş büyüyeceğiz be.
Olacak olacak yakında her şey başaracak.
Pasta yaparız bu arada biz burada. Her şey var. Ben bol bol ekmek yapacağım kanka. Ya ben,
Ben madendeyim. O sulu madene denk geldim.
ben şey koymuş muyum acaba buna? Mouse tweak var ya, üstünden geçince. Of. elli dört ekmeğim var şu an. altmış dört oldu.
Ben farklı bir dünyaya çıktım. Neredesin?
Nasıl farklı? Ben köydeyim hala. Ben golem kesmedim kanks.
Ben ben madene girdim. Altıma kazarken suya denk geldim. Suya girdim. Sudan da bir yere çıktım şu an. Bilmiyorum. Hala geziyorum. <laughs>
<laughs> Dilime takılmış reklamda ya. Ne yapayım?
Aa ben ben koyun buldum. Dört tane. Aa bir tane daha köy buldum.
Gavi, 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 Gavi. İzleyicilerle en çok istediğimiz şey ne?
Bir tane daha köy buldum.
Bekle bekle geliyorum, bekle.
Ha?
Bekle sendeyim hemen. Bekle. Birazdan geleceğim.
Tamam.
Şu golemi kesmem lazım önce. Golem beni kesmeden tabii.
Ben bir tane daha köy buldum artık burası benim.
Kanka. Kaç, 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 kaç.
Şey araba yapımında deri işe yarıyordu değil mi?
En çok, en çok, evet, evet. En çok başaramadığım şey şu golem kesmek ya. Hayatım boyunca.
Ya üç blok yukarı çık zaten kesiyorsun kolay.
Ya gitti şerefsiz ya.
Ah be.
Ben ne dedim? Burası aile dostu bir şey kanaldı.
Hı? Çaviciyim benim yanıma gelir misin?
Ağzım,
Ben bu arada çok güzel ormanın içinde bir köy buldum.
ağzımdan kaçmış. Bekle geliyorum. Golem keseyim önce.
Aa şurada çok değişik bir yer var. Oo bu köy aşırı fazla büyük.
Tamam.
Bu köy çok fazla büyük. <laughs> Aa, o ne? Hangi başarımı yaptın?
Ha, Keep Inventory True var değil mi? Unuttum ben onu.
Hı hı. <laughs> Var değil mi? Aynen var var.
Ali sen neredesin?
Ben işte bir tane büyük köy buldum dedim ya.
Neredesin işte? Köyün etrafta.
Hmm, koordinat vereyim mi?
Olur.
Yazıyorum.
Bloğa bakıyorduk değil mi?
Hı hı.
Ya tut tut da videoda mı hıçkırık tuttu ya? Başka yerde tutamaz mıydı?
<laughs> Ah be. <laughs> Ben golemi keseceğim hemen.
Bensiz değil. Üç tane ne demirimiz var.
Ne?
Üç tane demir var. Golemlerin düştü. Ölmeden önce almıştım.
Helal olsun. Sen çok uzaktasın o zaman, öldün mü?
Kanka öldüm ben az önce. Yüzlerdeyim ben daha. yüz elli bire gelmem lazım. Kanka iki stek ekmeğim var lazım.
Aldım. Dört tane demir çıktı.
İki stek ekmeğim var lazım mı?
Yok.
Sen de elime alıyorum donanım edini.
Evet.
İzleyicilerden özür dilerim ama hıçkırık tuttun abim.
Sen orayı iki saniyede sen orayı iki saniyede yağmaladığın için.
Hıçkırık. Hıçkırık tuttun abim. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar.
Ah be.
yüz elli bir yetmiş yetmiş hangi böyle mi gidiyoruz?
Hmm.
<gasps> Ölüyordum. yetmiş hangi tarafa gidiyoruz ya? Arkaya, arkaya doğru mu gideceğim?
Bilmem ki.
On seksen dokuz doksan ha o yükseklik.
Bilmem. <laughs>
yüz eksi yüz seksen sekiz. Kanka ben üç yüzlerdeyim ama.
Hmm. T P hakkı olsun mu?
Sakura benim buldum. Sakura buldum. Sakura buldum.
Olmasın değil mi?
Sakura buldum.
T P hakkı olsun mu? Olmasın değil mi?
Hı? Hı. Sakura bu biyom buldum. Yanında da şey, şey var. Yıkık portal var.
Oo, T P hakkı olsun ya. Aa, ben de demir buldum.
Kanka biz modlu Survivor oynuyoruz yani. Biz Buğra değiliz.
İşte modlu. İşte modlu hile.
Sen sen bana at o zaman.
<laughs>
Ben sana. Beni sana getir o zaman. Koş.
Sen portalı yağmaladın mı?
Portalda bir sandık yok ki.
Yok mu? Nasıl yok mu?
Yok.
Vardır illa.
Yok.
Çavi beni sinir etme.
Hadi Gavi ışınla beni.
Bir dakika. Aa,
Gavi buraya kesiyoruz.
gel. T P'li mi şu an?
Debele.
Hoş geldin.
Lan burası köy değil. Neyse benim
Gel köy yukarıda. Şuradan gel.
kiraz ağacım nasıl? Kiraz ağacı şeyi de çıkardım. Ee, bana bana iki tane odun lazım.
Gel gel şuradan. Kesin oraya düştüler. Orada da lav kaldı.
<laughs> Orada lav kaldı. <laughs>
<laughs>
Şey Megatron'u oraya kafasını soktu. Ben bu köyü hiç yağmalamadım la. Acaba bu köyde demirci var mı? Yani almış, almışsındır da.
Yok ben baktım. Yok yok.
Ben niye <clears throat> yaptım az önce? <clears throat> Yaptım yine. Ha çok uzak değilmiş lan iki köy.
Alışkanlık.
İki köy fazla uzak değil, fark ettin mi?
Evet.
Demirci var bence burada.
Ben zaten haritadan bakıyorum.
Tam şu hizada bir tane demirci olması lazım.
E bak. Bak hemen şey böyle karşımızda.
Aliş ne yapalım biliyor musun?
Bizim diğer köy.
Gavi ne yapalım biliyor musun?
Efendim?
Gavi. Bak şimdi.
Ha, söyle söyle.
Tam bak biz evi şuraya yapalım.
Nereye? Bak bence denizin üstüne yapalım. Ne diyorsun?
Bana mavi çiçek ver.
Hayır çiçek yok.
Nasıl mavi çiçek olmaz?
Sen canavar değilsin. Ben canavara vereceğim.
Neredesin? Ha, küstün mü? Ay yumurta buldum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz yeter.
Bak otuz ikiye on sekiz değil mi?
Alanı görünce anlayacaksın.
Kanka çok ufak bu. Çay çok ufak. Ay, çavi çok ufak bu.
Kanka neyi ufak? Neyi ufak bunun?
Ya biz bu, biz, bu, biz bunu kaç sezon yapacağız biliyorsun değil mi? Bize bu yetmez ki.
Kanka büyütürüz sonra. Eklenti yapmak çok mu zor?
Ama şu an yani tam sen
Abi kirecim yetmiyor. Kireç yetmiyor. Kireç yetmiyor. Koş kireç al gel o zaman.
tam tam sen bilirsin tamam.
Bunun bir kısmı zaten garaj olacak.
Hayır çağır. Çavi çavi bak. Hayır bak buraları yapma bak. Boşa israf. Buraları kır. Elleme be. Bunları yapma.
Onlara şey yap. Kiraz ağacı yap. Al. Biraz kiraz kırmıştım zaten.
Hayır çocuğum. Sen bana şu kiraz odunlarını ver. Tamam şimdi gerisini bana bırak.
Ha, al şu fidanları. Aa, bir dakika. On değil, on değil, on değil. Fidanları da şöyle dikiyorum önüne.
Envanterimde yer kalmadı.
Önüne fidanları dikiyorum.
Vallahi şimdi elmas kürek yapacağım ha. Bak dört tane crafting yaptım şimdi de yanlışlıkla. Al kanka şuraya ortaya dizeyim.
Mergen. Mergen V iki.
Of.
Mergen V iki. Başka bir şey demiyorum.
Harbi ya.
Mergen V iki diyorum. Başka bir şey demiyorum sana.
Bence de demem. Çünkü şimdi iki tane kürek yap.
Ya kanka bunun editi çok uzun sürecek ya.
Hı?
Edit çok uzun sürecek. Yarım saatlik video yaptık ya.
Bir şey olmaz.
Tabii sana bir şey olmaz. Editi ben yapıyorum. Tabii sana bir şey olmaz.
Yo ben de yapacağım. Ya bir de benim kameramdan izleseniz şunu ne kadar zor anla.
Sen neyi yapmak, neyi yapmak.
Anlayamazsın. Kaçamazsın.
Bak telif yiyeceğiz senin yüzünden.
Ya altın kürek.
Sus sus telif yiyeceğiz bak. Olmayan kanalımızda telif yiyeceğiz ya.
Tamam. Olmayan kanal evet.
İsmi duyulmayan kanalda telif yiyeceğiz ya.
Harbi aratıyorum kanal çıkmıyor ya.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Ama bu kanalda telif yeniyor.
<laughs>
Sıkıntı o.
Ee,
İşe yarıyor Mergen.
Ya ne sandın?
Mergen arada, ara sıra da olsa işe yarıyor. Hmm, bence bu videoda bu kadar olsun. Biz bunu ikinci videoda bitirelim.
Oh. Ara sıra mı? Ara sıra bir şey herhalde. Neredesin? Sen spawn point almadın mı? Almadın mı spawn point?
Bu muydu? Ha, hoş geldin.
Aldım ben spawn Ben me, me, map'e bakıyordum ben zaten.
Almışsın da oyun biraz geç geldi ya.
Map'teydim ben. Heh. Bence bu bölümlük bu kadar olsun.
Almışsın da oyun biraz geç geldi değil mi?
Evet evet. Öyle oldu.
Aynen.
Ya ben map'e ya e, Gavi gel kapanışı yapalım. İkinci bölümde bitirelim bunda.
Aa, niye?
E Gavi daha ne yapalım? kırk dakika bir video çektik. Daha bunun editi var. O su var, bu su var. Gavi o zaman gel kapanış yapıyoruz.
Bak ben bundan yaptım.
Kapanışı yapıyoruz ne? Oo, bunlar duman fırını ama bunu sadece yemek pişiriliyor. Daha çok yemek pişiriliyor yani.
E işte yemek, yemek işler.
Yani Gavi Gavi gel, Gavi gel. Gavi gel.
Birazdan bir pişirelim.
Hay Gavi.
Birazcık daha yap.
Ya Gavi ikinci videoya kalınıyor.
Hmm.
Azıcık bu vaka yapmazsak izlenmeyiz bak. İnşallah yayın kasmamıştır ya ya Rabbim.
Yoksa bir daha çek.
Bir daha çekmeyiz yani, çekemeyiz artık. Niye çekemeyiz? Şöyle bir sıkıntıcık var. Bir daha çekmeye çalıştık mı ayvayı yeriz. Bir daha çektiğimizde de aynısı olur çünkü. Şimdi Gavi gel. Gavi gel. Gavi. Oradan hareket yapma. Gavi gel. Oradan hareket yapmaya benziyoruz arkadaşlar. Gel Gavi. Gavi.
<laughs> Bir dakika.
Bak Gavi. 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 Heh, gel. Tamam gel gel. Gel şunun üstünde yapalım kapanışı. Dur dur. Şurayı ayarlayayım hemen beş dakika.
Ya bir dakika, bari kaleyi tamamlasaydık.
Kaleyi işte bir sonraki şey tamamlayacağız. Bunun içi de var çünkü biliyorum.
Ha? Hmm. Arkadaşlar biz burada kapatalım. Ama biz sonra birazcık daha devam edelim.
Dur bekle, daha değil öyle. Öyle değil öyle değil. Gel şuraya kapanış konuşması yapacağız.
Ha, biz oynamaya birazcık daha devam edelim. Olur bence olur.
Gel şuraya gel. Şuraya gel. Gavi hadi. Gavi gel. Gavi. Gavi gel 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 gel.
Tamam canım. Tamam bir dakika.
Gavi gel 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 gel.
Bir dakika dur, gelemiyorum, oyunu bozdum.
Gavi gel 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 gel.
Ben, köp ben köpek miyim?
<laughs> Gavi, Gavi gel gel gel. Gavi gel gel. Ya Gavi.
Tamam.
Gavi.
Gel gel.
Hakçıcılık Gavi. Dur Gavi. Dur Gavi bekle Gavi. Ben gelemem bu sefer Gavi. Gavi yapma şöyle şeyler şimdi. Hemen bak kameraya bak kameraya. Bugün yanımda. Ha dur ben de çıkartayım.
<laughs>
Bugün yanımda mavi şortlu, mavi eşofmanlı, mavi ayakkabılı, beyaz kıyafetli, mavi desen, mavi desen olan beyaz kıyafetli, mavi saçlı, mavi gözlü Gavi Junior vardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben Deniz.
Ne istiyorsun ya? Dur, kapanış olmadı. Bir daha bir daha bir daha. Kestik orayı, kestik orayı, kestik orayı.
<laughs> Kesme, kesmeyelim, birazcık komik olsun, boş ver.
Orayı kestik, orayı kestik. Tamam tamam, oraya ben pov yaparım. Gel. Bugün yanımda mavi gözlü, mavi saçlı, beyaz tişörtü olan ama mavi <laughs> ama mavi deseni olan e, mavi eşofmanlı, mavi ayakkabılı Gavi Junior vardı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Beni bekle.
Ve bildirimleri açın. Aa, bye.
Vay!
Yeah.